Kuyruk acısı. Bir gün bir adam tarlanın başında ekmek parası için çalışırken "İmdat! İmdat! Yardım edin!" diye hep bir ses duymuş. Adam tarlanın yanına sesin geldiği yöne doğru inmiş. Adam iki taşın arasına başı sıkışmış yılanı görmüş. Yılan demiş ki, "Kafam taşın arasına sıkıştı, lütfen yardım et" demiş. Ve adam da önce bir tereddüt etmiş. Sonra iyi kalpli biri olduğu için ona yardım etmiş. Sonra da yardım ettikten sonra birkaç adım geriye gitmiş. Yılan demiş ki, "Burada bekle, hemen döneceğim" demiş. Sonra ağzında bir tane altınla dışarı çıkmış. Yılan, "Sen her gün gel yanıma, ben sana bir altın vereyim" demiş. Adam kabul etmiş. Sonra adam her gün gelmiş. Bir altın almış, bir altın daha almış, bir altın daha almış. Adam zengin olmuş ama bir de bakmış ki yataklara düşmüş. O kadar kötü olmuş ki ayağa kalkacak hali kalmamış. Adam oğlunu göndermiş altın almaya. Oğlu gitmiş, gitmiş, babasının söylediği yere varmış. Sonra yılan, "Burada bekle, ben altını hemen getiriyorum" demiş. Oğlanın içinden kötü kötü demiş ki, eğer bu yılan babama her gün bir altın verdiyse onu mağarasında kim bilir ne kadar altın var demiş. Ve yılan çıkar çıkmaz yanındaki baltayı alıp yılana vurmuş. Yılan acı içinde kıvranmış. Can havliyle oğlanı ısırmış. Yılan da zehirliymiş. Oğlancağız oracıkta ölüvermiş. Sonra babası da bir gün yılanı görmüş. Yılana demiş ki, "Yılan kardeş, biz gene dost olalım. Ayrılık bize yakışmaz" demiş. Yılan da demiş ki, "Sen de bu evlat acısı, bende de bu kuyruk acısı varken biz bir daha dost olamayız" demiş. Son.